Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizlerle beraber e, Frederic Malle üzerine konuşuyoruz. Aslında e, birçok markayı koyabilirdim diye düşünüyorum ama ilk olarak bence Frederic Malle üzerine konuşmalıyız. Frederic Malle benim için e, parfüm dünyası içerisinde apayrı yere sahip olan markalardan biri. Bunun temel sebebi parfümörlere yaklaşımları, parfümlerin içerik kalitesi, parfümlerin özgünlüğü ve markanın çizgisiyle ilgili. Bana çok hitap eden bir marka Frederic Malle. O yüzden bugün sizlerle beraber e, genel olarak koleksiyonumda var olan parfümlerini ve deneyimlediğim parfümlerini aktarmak istiyorum size. Şimdi ilk olarak e, şunu söyleyeceğim. Sıralamayı en az sevdiğimden en çok sevdiğime doğru yaptım ama yani böyle ilk beş altı sıra birbirine çok yakın. O yüzden genel olarak çok sevdiğim parfümleri zaten anlatımımdan anlayacağınızı düşünüyorum ve daha fazla uzatmadan hemen ilk parfümüyle başlıyorum. Ee, yanımda Dominique Ropion'dan Cologne Indelible var. Cologne Indelible adından da anlayacağınız üzere bir kolon. Ee, zaten esans oranı e, Frederic Malle'ın kendi sitesinde de piramitte çok daha e, düşük olarak, konsantrasyon olarak daha düşük gözüküyor. Burada çok yoğun ve keskin bir sitrus göreceksiniz. Bence tam olarak bir tıraş kolonyası. Yani çok fazla üzerine konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum bu parfümün. Zaten hani hitap ettiği ve ismiyle de uyumlu olduğu için hitap ettiği kitleye de aslında e, doğru bir seçim olmuş bence isim olarak. E, fazlasıyla maskülen bence bu parfüm. Genel olarak benim çok etkilenmediğim parfümlerden biri oldu açıkçası ama bu tarz parfümlere göre performansının etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Sitrus hissiyatının da kısa bir süre sonra e, yeşil hissiyat ile beraber bir tık daha hissedildiğini, daha böyle yeşil hissiyatın da geriden de olsa geldiğini hissediyorum ama yani çok gerekli bir parfüm mü? Tıraş kolonyası seviyorsanız evet, onun dışında hayır diye düşünüyorum. Şimdi bir başka parfümden bahsedeceğim. E, Vetiver Extraordinary. Yine bir Dominique Ropion parfümü. E, burada bir vetiver kullanımı var ama extraordinary'lik bir vetiver kullanımı söz konusu değil. Gayet makul bir vetiver var burada aslında. Yine vetivere çok yakışan o sitrus dokunun pembe biberle biraz daha yumuşatıldığı ve odunsuluk eklendiği ama e, vetiverin ön planda olduğu bir parfümü göreceksiniz. Ben buradaki vetiveri Chanel'in Sycamore'daki vetiverine benzettim. Özellikle açılışta benziyorlar ama kısa bir süre sonra Vetiver Extraordinary'deki e, vetiver bence topraksı ve özellikle nemli toprak hissinin daha yoğun hissedildiği bir parfüm halini alıyor. Kısa bir süre sonra da zaten Pek başka bir şey alamıyor oluyorsunuz parfümde. Genel olarak benim e, vetiver parfümleri içerisinde favori parfümüm diyemeyeceğim e, parfümlerden bir tanesi oldu. Yine de dört mevsime uygun bir vetiver parfümü arıyorum diyorsanız bence bakabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Bence silajı bir tık tene fazla yakın ama onun dışında bir vetiver yorumu olarak kabul edilebilir bir vetiver yorumu olarak buluyorum. Ama böyle çok fazla aa şaşırdım ya da çok sevdiğim bir vetiver yorumu olmadı. Bu yüzden şişeli almayı da düşünmüyorum Vetiver Extraordinaire'yi. Şimdi üçüncü sıraya bir e, kült parfümden bahsedeceğim. E, çok seveni var. E, ben biraz böyle aşk nefret ilişkisi yaşıyorum bu parfüm ile. Carnal Flower. Carnal Flower bir sümbül teber yorumu ve sümbül tebere burada Yasemin, Hindistan cevizi, aynı şekilde ökaliptüs fazlasıyla eşlik ediyor. Ve e, Hindistan cevizini de yine hissediyorsunuz. Bir de kavun göreceksiniz ama yani kavunu ben pek hissetmedim açıkçası. Onu da söylemek isterim. Burada ökaliptüs ve sümbül teber ön planda, başrolde. Hatta öyle ki ben biraz ökaliptustan dolayı bu parfümden itildiğimi düşünüyorum. Dönem dönem tenimde sevmekle beraber yeşil hissiyatının çok kuvvetli olduğunu düşündüğüm parfümlerden biri. Kalıcılığına, performansına tek bir sözüm olamaz ama e, bazen e, nerede kullanacağımı, nasıl kullanacağımı bilemediğim parfümlerden biri oldu. Bence özel gün parfümlerinden bir tanesi. Böyle her günün parfümü olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Sevenleri çok. Ee, ben bazen çok seviyorum, bazen de hiç sevmiyorum parfümü. Neden olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama bence e, özellikle sümbül teber severlerin e, bakabileceği ve bana kalırsa sümbül teber yorumları içerisinde referans olabilecek e, parfümlerden biri. Öyle ki bu parfümde çok yoğun bir sümbül teber esansı kullanıldığını biliyorum ki sümbül teber içerik olarak yani e, parfümlerde kullanılması en pahalı malzemelerden bir tanesi, notalardan bir tanesi. O yüzden e, parfümü bu yönden çok takdir ediyorum. Ama yine de çok anlaşabildik mi emin değilim. Bayağıdır da koleksiyonumda var bu arada. Yani en az bir iki yıldır koleksiyonumda vardır Carnal Flower. Pek böyle e, yani dediğim gibi bazen seviyor gibi oluyorum. İkinci gün kullanmaya geldiği zaman ikinci gün böyle sanki parfümle pek anlaşamıyoruz gibi oluyor. Şimdi yine bir böyle parfümden bahsedeceğim size. Bu sefer yanımda Pierre Bourdon'un Iris pudresi var. Iris pudre özellikle iris sevenlere rahatlıkla tavsiye edebileceğim, özellikle de böyle pudra hissiyatına eşlik eden hafif tatlılığı sevenlere daha da şiddetle tavsiye edeceğim parfümlerden biri.
Iris Poudre benim e, olgun bulduğum parfümlerden biri oldu. Neden olgun buluyorum bu parfümü? Bence buradaki iris çok ön planda bir iris. Gerçekten böyle nota olarak e, irisi tadabileceğiniz parfümlerden biri. Pudra hissiyatı çok kuvvetli. Ama bir, bir de bence bu parfümde tatlılık var. Bu tatlılık biraz beni parfümde e, itiyor mu diyeyim? Yani irisle yakıştırmıyorum aslında galiba. Çünkü bir tık burada sıcak bir iris yorumu göreceksiniz. Hatta bence rahatlıkla sıcak iris olarak tanımlayabilirim bu parfümü. Pudra hissiyatı yine bunu destekliyor elbette. Ben bir tık daha odunsu, yönü kuvvetli, diğer notalarla desteklenmiş irisi seviyorum. Ama performans ve silaj çok başarılı. Özellikle ilkbahar, sonbahar, kış çok rahat kullanılabilecek bir parfüm. Bence feminen bir parfüm ama tabii ki siz istediğiniz parfümü kullanabilirsiniz. Ben sadece bu parfümde böyle e, kendimi parfümle çok uyumlu göremedim. O yüzden e, biraz daha listenin başında anlatıyorum Iris Poudre'yi. Genel olarak sevdiğim bir parfüm ama siz de seveceksiniz. Çok zorlayıcı bir tarafı yok bu parfümün. Frederic Malle parfümlerinin bir kısmı, az sonra geleceğimiz kısmı bir tık daha zorlayıcı ama Iris Poudre onlardan bir tanesi değil. Iris severlere tavsiyem. Şimdi e, benim koleksiyonumdaki ilk parfümümden bahsedeceğiz. E, bir başka gül e, yorumunun da gölgesinde kalmış bir gül yorumu. Edouard Flécher'ın e, Une Rose adlı parfümü. Une Rose benim, eğer gül seviyorsanız size tereddütsüz tavsiye edeceğim parfümlerden biri. Burada sulu sulu, canlı, böyle gülü yapraklarıyla da beraber dolu dolu hissettiğiniz bir parfüm var. Öyle ki bu parfümde gül çok ön planda ama onu hemen böyle çok çiçeksi, çok böyle keskin çiçeksi olmaktan çıkaran bir şarap kullanımı var parfümde. Bir de bence ben nota dizilimini bir kenara koyarsak parfümde özellikle geranium olarak geçen sarmaşığı da çok net hissediyorum. Bence güzel bir parfüm. Özellikle ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, <laughs> yani böyle hepsinde olabilecek bir parfüm ama benim ilkbahara ve yaza çok yakıştırdığım parfümlerden biri oldu. Ee, keşke daha çok kullanabilsem bu parfümü. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bence gül severler için vazgeçilmez olabilecek parfümlerden bir tanesi. Performans ve silaj yönünden hiçbir sorunu yok. Gerçekten çok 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 başarılı ve böyle bir gül yorumu için büyük ihtimalle çok yoğun esans kullanıldığı için bence performansı e, ön planda olan bir gül yorumu. Benim koleksiyonumda gül yorumları içerisinde, güle odaklı yorumlar içerisinde gerçekten sevdiğim parfümlerden biri.
Bu arada bence günlük kullanıma da uygun bir parfüm. Onu da eklemeden geçemeyeceğim. Yani, e, özel bir günde de kullanabilirsiniz ama günlük olarak da rahatlıkla bence kullanılabilecek parfümlerden biri. Şimdi gölgesinde kaldığı gül yorumundan bahsetmesek olmaz. Portrait of a Lady. Portrait of a Lady zaten çok popüler bir parfüm, e, parfüm dünyasında. E, şöyle ki içerisinde gülün ötesinde e, var olan notalar var. Yani gülü hissetmekle beraber ben gülden daha fazla baskın olarak bu parfümde e, karanfili çok net hissediyorum. Aynı şekilde bence bu parfümde e, çok ciddi anlamda bir odunsu dokunuş var bu parfümde. E, genel olarak Portrait of a Lady göreceğiniz üzere benim e, kullanım yönünden fazlasıyla kullandığım bir parfüm. Severek kullanıyorum. Özellikle geçtiğimiz kış değil, ondan önceki kış çok yoğun kullandığım parfümlerden biriydi. Portrait of a Lady e, bence bu listede Carnal Flower ile beraber kültleşmiş parfümlerden bir tanesi artık. Üzerine çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Seviyorum ama e, üzerine gül kokladım diyeceğim. <laughs> Şimdi komik olacak ama öyle gerçekten. Portrait of a Lady'den bir tık uzaklaştığımı da söylemek isterim. Çünkü artık neredeyse herkes kullanıyor gibi oldu Portrait of a Lady'yi. Yine de cesur bir parfüm Portrait of a Lady. Gül yorumları içerisinde eğer böyle e, daha yoğun, daha iddialı, daha çarpıcı, olgun bir gül yorumu istiyorsanız unisex çizgisiyle beraber bence kullanılabilir e, Frederic Malle parfümlerinden bir tanesi. Sadece ben de onun yerini bir başka parfümle dolduruyorum diyeceğim. O da bir yine Frederic Malle parfümü. Benim çok sevdiğim e, Superstitious. Superstitious bir Dominique Ropion parfümü. E, Alber Elbaz'a ithaf edilmiş, onun için yapılmış, ona ithaf edilmiş bir parfüm. E, Alber Elbaz bir tasarımcı, ondan da bahsedeyim. Lanvin'in eski tasarımcılarından bir tanesi. Hatta yakın bir zamanda e, sanırım koronadan hayatını kaybetti Alber Elbaz. Burada e, aldehitik bir açılış var. Yani aldehitler çok ön planda bu parfümde açılışta. Kısa bir süre sonra e, yasemini ve tütsüyü çok net hissediyorsunuz parfümde. Benim için bu iki notanın çok ön planda olduğu bir parfüm oldu. Odunsu yönü kuvvetli olmakla beraber aldehit, beyaz çiçek ve kirlilik, hafiften indolik bir havanın var olduğu bir parfüm. Çok zor bir parfüm. Herkesin kullanamayacağı bir parfüm. Herkese tavsiye etmediğim bir parfüm. Lütfen bu noktaya dikkat edelim. Eğer farklı ve özgün bir parfüm yorumu arıyorsanız, ben aldehitleri seviyorum, tütsüyü seviyorum, beni zorlasın parfüm diyorsanız Superstitious o parfümlerden bir tanesi. Benim kara kışta kullandığım bir parfüm. Kolay kolay böyle sonbaharda bile sıkmıyorum açıkçası.
Çünkü bana kalırsa en güzel hali kışın hissedilen hali. Ama e, genel olarak bu parfüm listesinde benim e, biraz daha farklı bir yere koyduğum, bence kalite ve içerik olarak, esans olarak e, ve parfümdeki özgünlük ve yaratıcılık olarak e, bambaşka bir yerde. Daha önce bunun gibi bir parfüm koklamadığınıza eminim. Koklayacağınızı da zannetmiyorum kolay kolay. Bir tık Portrait of a Lady ile birbirlerine benzeyen bir tarafları var. E, dipte gerçekten o karanfil tarçın etkisinden sanırım, tam emin değilim ama birbirlerine çok yakın bir paydaları var ama daha sonrasında birbirlerinden ayrılan bir üst ve orta notalar var. O yüzden sanki böyle ortak bir paydaları olmasına rağmen tercih etmek zorunda kalsaydım kesinlikle Superstitious'ı tercih ederdim diyorum. Ve çok severek kullandığımı da ifade etmek isterim. Şimdi sıraya bir başka e, karanfil tarçın parfümü alacağım ama bunun çok ötesinde bir misk kullanımı var bu parfümde. Musc Ravageur, Maurice Roucel'in bir parfümü. Maurice Roucel benim e, gerçekten parfümörler içerisinde karakter olarak, yarattığı parfümler olarak çok sevdiğim bir parfümör. E, Parisyen olmayan Fransız parfümörlerden biri kendisi. Musc Ravageur harika bir amber, vanilya, misk ön planda olan bir parfüm ama buradaki misk e, hiç de öyle aklınıza gelen temiz pudra misklerinden değil, onu ifade etmek isterim. Hatta öyle ki buradaki misk kirli bir misk. Ee, özellikle ilk başta kısa bir böyle bir lavanta etkisi oluyor ama lavanta çok çabuk aslında parfümü bırakıyor. Bana kalırsa vanilyanın, tonkanın, amberin, miskin yoğun hissedildiği, aynı şekilde bunlara eklenen karanfil ve tarçının yoğun varlığını taşıyan bir parfüm. Kalıcılığı sorunsuz bir parfüm. Bana kalırsa yani bu koleksiyonda gerçekten e, mutlaka deneyin e, diyeceğim parfümlerden bir tanesi. Ben bu parfümü böyle kalın kazak e, parfümü olarak tanımlıyorum. O döneme çok yakıştırıyorum. Sonbaharda da kullanıyorum ama ilkbahar yaz bu parfümü bırakıyorum. Bence biraz fazla olur. Çok güzel ve farklı bir misk yorumu var bu parfümde. Eğer biraz daha burnum farklı şeyler istiyor, artık jenerik şeylerden, işlerden sıkıldım diyorsanız Musc Ravageur bence bakabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Biraz çizgi değiştireceğiz şimdi ve aslında bir ilkbahar yaz parfümünden bahsedeceğiz. Ben e, favori bahar parfümlerim videomda bahsettim bu parfümden ama yine anlatacağım. E, yanımda En Passant var.
En Passant bir leylak yorumu ve <laughs> bana kalırsa benim çok sevdiğim leylak yorumlarından bir tanesi. Özellikle geçtiğimiz ilkbahar ve bu yaz ben leylak notasına biraz takıldım kaldım açıkçası. Burada da leylağı çok yoğun hissediyorsunuz ama leylağa hafif bir e, topraksı hissiyat veren buğday, ona eklenen e, akuatik sucul notalar ve bir de salatalık var parfümde. E, çok basit görünebilir ama bu basitliğin içerisinde enteresan, farklı ve çekici olan parfümlerden biri. Günlük kullanıma çok uygun bir parfüm. Bir tık feminen buldum ama yani herkes kullanabilir yani. Zaten siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ama En Passant benim için e, çok keyifle kullandığım parfümlerden biri oldu. İlkbahar, yaz, hatta bugün de şu an e, En Passant kullanıyorum. Bir tazeleyeceğim. Çok bu mevsime çok yakışan bir parfüm. Genel olarak Frederic Malle koleksiyonunda zorlayıcı parfümler olabiliyor ama En Passant <laughs> nispeten kör alışa uygun bir parfüm diyeceğim şimdi. Beni eleştirecekler ama olsun. Seviyorum. Güzel bir parfüm. Kalıcılığı benim tenimde beş altı saat arası. Bu tarz parfümler için yine de iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle tende kalıcılığı yüksek. Silaj özellikle bir iki saatten sonra biraz daha tene dönüyor. Benim çok keyifle kullandığım parfümlerden biri En Passant. Şimdi inanamayacaksınız ama galiba son iki parfüm. Dominique Ropion'dan bir parfümden bahsedeceğim. Bu parfüm maalesef ülkemizde yok. Une Fleur de Cassie. Une Fleur de Cassie iki bin çıkışlı bir parfüm. Nispeten e, eski bir parfüm. Hatta bildiğim kadarıyla da Frederic Malle'ın koleksiyonundaki en eski parfümlerden bir tanesi. E, parfümör Dominique Ropion demiştim zaten. Bu parfüm çok e, farklı bir çiçek yorumu. Çiçek çiçek kokmak istiyorum diyenler için ama bu çiçeksiliğin üstünde ve onu kapsayan e, hafif kirli bir indolik tarafı da olan bir pudra göreceksiniz. Buradaki indolik havanın ben mimoza'dan geldiğini düşünüyorum ama aynı zamanda bu parfümü çok özel yapan bir taraf var. Bütün o çiçeksi yılan yılan ve mimoza dokunuşuna rağmen bu parfümde bir asma yaprağı var. Ve asma yaprağı bu parfümde e, bir anladığım kadarıyla parfümü araştırırken genel olarak parfüm dünyasında kullanımı en zor notalardan bir tanesi olarak biliniyor. Dominique Ropion da gerçekten burada büyük ihtimalle ustalığını konuşturmak istemiş. Parfüm çok e, farklı bir floral, onu söyleyeyim. Floral parfüm, pudralı flor, floral parfüm arıyorum ama çok enteresan bir şey arıyorum Ece. Böyle beni gerçekten e, sarsın, dünyamı değiştirsin diyorsanız Une Fleur de Cassie bunu yapabilecek nadir parfümlerden bir tanesi ama Biraz indolik bir parfüm. Bu nedenle zorlayıcı olabilecek parfümlerden bir tanesi. O yüzden denemeden almanızı tavsiye etmem. Benim tenimde kalıcılığı on on bir saat arası, performansı çok güzel. Bu esnada ilk açılışta biraz daha yoğun mimoza, pudra patlaması yaşatmakla beraber tende, e, yani çok da nispeten kısa sayılamayacak bir süre sonra çok daha keyifli bir hale almaya başlıyor. Asma yaprağı bu noktada gerçekten parfümde o yeşil hissiyatı keskinliğiyle, e, varlığını fazlasıyla hissettiriyor. Bu nedenle benim iki numaralı Frederic Malle'ım Une Fleur de Cassie. Çiçek çiçek kokan parfümlerden bir tanesi bu arada. Yani, e, böyle tanımlayabilirim gerçekten. Şimdi evet, geldik bir numaralı parfüme. Şu anda zaten eriyorum. Parfüme bakarken bile eriyorum. O kadar güzel bir parfümden bahsediyoruz. Ee, Michael Roudnitska'nın Noir Epices adlı parfümü. Pek yani çok noir mı? Ee, belki bir tarafı noir olabilir. Ama bence az önce bahsettiğim, e, işte bu Superstitious, Musc Ravageur, e, veya aa bir parfümü unuttum mu ben? Unutmadım değil mi? Yok, tamam. Bir panik yaptım şu anda. Bütün parfümleri tek tek anlatmaya çalışıyorum. Tam bir kaos kafamın içi. Neyse. Noir Epices'e dönecek olursak. Noir Epices benim bir numaram. Bir numaram gerçekten. Öyle ki, e, bu parfümde bir, e, portakal notası var ve portakal notası parfümde hafif tatlı sitrus etkisiyle aslında, e, bütün parfümü baştan sona takip ediyor ve portakalı çok net hissediyorsunuz bu parfümde. Bir gül parfümü Noir Epices ama bence, e, aslında gül ile orta notalardaki karanfilin bir araya gelmesiyle aslında gülün biraz daha, e, karanfile yaklaştığı, e, bir parfüm. Aynı şekilde muskatı göreceksiniz notalarda. E, ben çok seviyorum muskat birlikteliğini. Karabiberi göreceksiniz. Açılışta karabiber hissediliyor ama böyle dipte çok daha yumuşak bir dokunuş bırakarak aslında parfümde daha böyle alt çizgilere ilerleyen bir parfüm. Noir Epices benim için vazgeçilmez olan parfümlerden biri. Enteresan bir aurası ve yapısı var parfümün. E, kokladıkça koklamak isteyeceğiniz parfümlerden bir tanesi. Nispeten bir tık eski kafa olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir, bir vintage havası, böyle geçmişten bir esintisi var parfümün ama böyle vintage bir parfüm hayal etmeyin. Yani modern çizgisi de var olan bir parfüm. Zaten, e, anlatırken de hep hem modern hem vintage olarak tanımlıyorum kendisini. Çok sevdiğim parfümlerden biri. Eğer, e, tek bir parfüm seçecek olsaydım bu koleksiyondan kesinlikle Noir Epices'i tercih ederdim. Günün de son parfümüydü açıkçası. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Bir başka parfüm videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.